Üniversitelerde yeni eğitim dönemi başlamak üzere, istediği bölümü kazanan öğrenciler mutlu. Ancak bir de istemediği mesleğe adım atanlar var. İşte bu öğrencilerden biri meslek seçiminde aile baskısını gözyaşlarıyla gündeme getirdi. Uzmanlardan da ailelere önemli uyarılar geldi.
Bilgisayar mühendisliği.
Bana bak, bana bunu zorla yazdırdınız.
Üniversitede istemediği bölümü kazandı, gözyaşlarına boğuldu.
Ama ben burayı istemiyordum.
Gayet güzel.
Hayır, birinci tercihim. Ben burayı istemiyordum.
Bu manzara sonuçları açıklandığında yaşandı. Diş hekimi olmak isteyen bilgisayar mühendisliği kazanınca ailesini suçladı.
Ben burayı istemiyordum. Dişimin altına yazdırdınız. Bu niye geldi?
Sosyal medyada yayımlanan görüntü dikkatleri meslek seçimine çevirdi. Peki gençler meslek seçerken aileler ne kadar müdahil olmalı?
Aileler tercihlere tabii ki müdahale olacaklar. Tamamen müdahale olmamaları söz konusu değil. Burada önemli olan çocuğu doğru yönlendirmeli. Doktor olmak istiyor ama doktorun olumlu ya da olumsuz yanları, doktor olursa karşılığında neler görebileceğiyle ilgili kısmı aile anlatması lazım. Son karar tabii ki her zaman çocuğa aittir. Çünkü neden? Çocuk 4 yıl sonrasında hayata atılacaktır. Bu hayata atıldığında severek yapacağı bir mesleği olması gerekiyor. Aile baskısıyla yazılan bölümler olursa şayet öğrencilerin ikinci yıl sonrasında tekrar üniversite sınavına girdiklerini görmekteyiz. Bunu nasıl söylüyoruz? Önceki yıllar 1 milyon 500 bin kişilik bir üniversite sınavına katılım varken şu an 3 milyon üzeri bir katılım söz konusu.